Bilirsin işte, ne zaman yalnız kalsam bir bardak çay gelir konar penceremin pervazına. Her pencere bir hikaye anlatır. Antik çağda pencere sadece bir duvar boşluğuydu. Orta çağda ise dar mazgal pencereler savunma için yapılmıştı. Rönesans'ta ise vitraylar ve cumbalar ışığı sanata dönüştürdü. Osmanlı'da kafesli ahşap pencereler mahremiyetle sanatı buluşturdu. Ve o dönemin en güzel ayrıntısı kim geldi pencereleriydi. Bunlar misafiri görmek ama içeriği göstermemek üzerine tasarlanmıştı. Bugünse akıllı camlar ve dev cephelerle modern yaşamın bir parçası. Pencerelerde çerçeve ahşap olduğunda sıcaklık verir. Alüminyumda ise modern bir imza taşır. Yağmur damlaları cama vurduğunda en güzel şarkıyı dinleriz. Vitraylar ışığı renge dönüştürür. Pencerede beklemekse bazen umut, bazen özlem, bazen de hayalin ta kendisidir. Geçmişten bugüne pencereler hayatımıza açılan çerçevelerdir. Peki senin favori penceren hangisi? Yorumlarda konuşalım.